Hey yavaş!
Affedersiniz.
Hava da iyice bozdu. Çok dalga var denizde.
Sallanmayın. Götürün şunları mutfağa. Hadi hadi.
Aha.
Çabuk dönün. Oyalanmak yok.
Değmesin yağlı boya. Hadi oğlum aç pergelleri. Oho! Hop ne oluyor oğlum? Kırmızı mı yandı? Yürüsene.
Beşir!
Beşir! Beşir ne oldu oğlum?
Bayıldı bu. Adem abi, Adem abi koşun. Çocuk bayıldı, koşun.
Beşir! Beşir aç gözünü.
Ne oluyor? Beşir?
Önümüzde gidiyordu, küt diye düştü abi.
Eyvah! Yanıyor bu çocuk ya. Kaldır hadi hadi.
Bu enjeksiyon ateşini düşürür şimdi.
Aha.
Üşüyorum.
Tamam, geçecek birazdan.
Örtelim mi üstünü?
Çok fazla örtmeyin. Çok sıcak olmasın.
İyi mi böyle?
Tamam.
Sonra kontrole gelirim ben yine.
Uyumaya çalış oğlum. Bir işim var, halledeyim hemen geleceğim.
Doktor,
Bu çocuğun hemen hastaneye yatırılması lazım.
e, karantina yatırılması gerekiyor mu?
Röntgen çekip tahlil yapmadan kesin bir şey söylenemez. Ama ciğerlerinde ciddi bir problem var.
Oo.
Öksürürken kan gelmesi durumun aciliyetine işaret ediyor. Hemen hastane şartlarında tedavi edilmesi lazım.
Ee, ne yapacağız? Daha çok yolumuz var.
Süvari Bey'le konuşacağım şimdi. En yakın limana yanaşıp hastaneye yatırmamız lazım.
En yakın liman Tallinn. Oraya yanaşmasına yanaşırız da şimdi hastane falan kaç gün kaybederiz? Nasıl olacak?
Böyle yola devam edemez.
Tallinn'de yatırırız hastaneye, yola devam ederiz, dönüşte de alırız.
Bu çocuğun iyi bir bakım görmesi lazım. Gemiye tekrar alınması iyi olmaz.
O kadar ciddi yani.
Hı hı, bence öyle. Süvari Bey'e bildireyim. Haber bekliyor.
Tamam. Seni hastaneye götüreceğiz oğlum. Merak etme, iyileşeceksin. Önemli bir şey değilmiş. İyileşeceksin.